<laughs> Cellat vs amına koyayım. Oho. Batu ilerliyor. Batu fake verdi. Batu, oo, Batu öldü. Oo. Black Label ilk sayısını aldı derken Batu Ferrari peek attı. Godless karşısına görüyor. Batu da karşılaştı ve Batu onu katletti. Mid'den gidiyor. Black Metal şu an base'de. Batu onu gördü. Batu sıktı ve Batu öldü. Black Metal Batu çok güzel şekilde headshot şekilde vurdu. Hemen Black Metal rush'ı mı aim koyuyor. Batu ise üstüne rushlıyor tam tersine. Batu ve Batu Deagle'la Black Lab'ı öldürüyor. Ya sabır diyor. Black Label sinirlenmiş gibi. Black Label geliyor derken Vibatu acımıyor. Vibatu gördü. Vibatu base'e aim koyuyor. Peeklemesini bekliyor. 1, 2, 3 peekledi. Vibatu pat vurdu, helalsin. Black Metal biraz ağlıyor gibi görünüyor. Base'den koşuyor, pat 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 ölüyor. Batu o bir MR vuruşu ardından V Batu'nun kanlar içinde yerde kaldığını görüyoruz. Elini başına koymuş. Alo alo telefon taksi diyor.
Sizi tanıyor mu acaba?
MLP girdiniz mi Meli? X7 ne kanka? Neyse. Batu aim koydu ama vuramadı. Batu ıskalıyor. Batu ıskalıyor. Iskalamıyormuş bu da. Tek tek sıkıyormuş. Rakibini küçümsen hamleler yapmaya başladı Batu. Black Label base'den geliyor derken Black Label ikinci MR shot'ıyla beraber Vibatu'yu öldürüyor. Oh my godness. Rapper ki ay rapper demişim. Vibatu attı şahıs. Deagle vuruşuyla çok güzel vuruş atıyor derken ıskalıyor vuruşları. Vibatu eline SG aldı. Vibatu tap atmaya çalışıyor ama tap gelmiyor. Pa oh my god. Vibatu ikinci vuruşla beraber çok güzel killer almaya başarıyor. Şu an Vibatu aim'ini koymuş. Black Label'ı bekliyor derken ıskalıyor. Tekrar ıskalıyor, tekrar ıskalamaya devam ediyor. Hala ıskalıyor. Çok iyi. Bak böyle fake peek veriyor. Amcık. Oh my god, hala ıskalıyor. Ve havada ölü bir şekilde yere düşüyor. Benim duygularım oh my god. Black Label ikinci killini alarak.
Doğan kafamı siktin ya.
<laughs>